Olay Karabağlar ilçesinin Bozyaka semtinde meydana geldi. 8 Ocak günü sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu saat 4 sıralarında 4 kişi Süleyman Maşa'nın evinin önünde duran ticari aracı çaldı. Yaklaşık 30 bin lira değerindeki aracın ekmek teknesi olduğunu söyleyen Maşa, olayı vakit kaybetmeden polis ekiplerine bildirdiğini söyledi.
Sabahleyin saat 5.30 civarı kalktığımda baktım araba yerinde yok. Balkondan gördüm. Kardeşlerim vardı. Onları falan aradım. Dedim arabayı şey yaptınız mı? Yok. Anahtarı bende zaten. Hemen gittim polis aradım. Sağ olsunlar ilgilendiler. Hemen geldiler, şey yaptılar. Ekipler geldi. Şu anda arıyorlar. Yani ben de merak ediyorum. İşte inşallah bulunur diye dua ediyorum yani.
Süleyman Maşa'ya ait aracı çalan hırsızlarsa güvenlik kameralarına yakalandı. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu saat 4 sıralarında olay yerine gelen 4 kişinin aracın kapısını zorla açmaları ve daha sonra aracı çalıştırıp olay yerinden ayrılmaları kameralar tarafından kaydedildi.